Herkese merhaba, ben Mehmet Demirhan. Bugünkü videomda sizler için çok özel bir kadayıf tarifim var. Eğer hazırsanız hemen kadayıfı yapmaya başlayalım. Tarifimiz ekranda ve aynı zamanda açıklama kısmında ekli. Ve artık kadayıfımızı yapmaya başlayalım. Bir yuvarlak tepsiye tereyağını ekleyip iyice tepsiye yayalım. Kadayıfı iki eşit parçaya bölelim. Yarısı taban için ve diğer yarısı da üst kısım için. Kadayıfımızın yarısını taban kısmına ekleyelim. Ve ardından iyice bastıralım. Sonra toz fıstığımızı ekliyoruz. Kalan kadayıfımızın diğer yarısını üst kısma ekleyip ve tekrar iyice bastıralım. Kadayıfımızın üstüne biraz ağırlık koyup 10 dakika boyunca bekletelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20 dakika boyunca kadayıfımızı pişirelim. Üstü kızarınca fırından çıkarıp ters çevirelim ve tekrar 10 dakika pişirelim. 10 dakikanın sonunda kadayıfımızı fırından çıkarıp ılık olan şerbetimizi kadayıfımıza ekleyelim.
30 dakika boyunca kadayıfımızı dinlendirip ve sonra kare bir şekilde kesip üzerine kaymak ve toz fıstık ile servise hazır hale getiriyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olarak ve videolarımı beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.